Halil Barmaksız benim ismim. Ee, işte Şanlıurfa Akçakale doğumluyum ben. Ee, burada aynı zamanda Urfa Lisesi'nde, Urfa Atatürk Lisesi'nde öğrenciydim, okul okuyordum ben. Ee, biz e, akrabalarımızla bir davaya giriştik. Tabii bu şeytanın şeyiyle oldu yani, şeytana bir anda kapılma hevesiydi bu. Ki bu davada da biz pişmanız yani, karşı taraftan bir tane ölmüş bulunmakta ve ben de aynı zamanda on sekiz yaşında bu, bu hale gelmiş, iki, iki gözümü tamamen kaybetmiş durumdayım. Ve babam da sağ kolunda ve göğsünden ağır yaralan, ağır bir şekilde yaralanmış bulunmaktadır.
Bu silahtan çıkan şeyden mi yaralandınız?
Ben silahtan çıkan kurşunla yaralandım ben. Daha önce ben burada okul okuyordum aynı zamanda. Tabii geceleri fabrikada çalışıp gündüzleri okul okuyordum ben.
Şu gözlerinizde şu anda.
Gözlerimde şu an bir gözün bütünden nakil olması gerekir. O da Türkiye'de olmadığı için yapamıyorum. Yani bu olaydan dolayı kimseye de tavsiye etmiyoruz.
Olayın
Yani oysa bu dünyada bu, biz İslam kardeşiz yani. Tabii birbirimizi sürekli
Peki o, olay niye çıktı yani? As yani çıkma sebebi nedir yani?
olayın sebebi yani bir kız davasıydı. Bir kız davasından, davasından dolayı böyle bu olay oluştu. Ondan sonra da böyle oldu işte.
Yani olayda bir kişi öldü.
Orada bir kişi öldü, ben yaralandım, babam, babam yaralandı. Ki ben, ben de yaralanmak sonucunda iki gözümü tamamen kaybetmiş bulunmaktayım.
Ahmet Barmaksız Akçakale, Şanlıurfa Akçakale bağlı Büyük Nanalarında oturuyor. İşte o şeyin da, olayından dava, bu davadan pişmanız. Şimdi ben yaraladım, oğlum iki gözü gitti. Ondan da bir tane ölü. Tabii bu davada pişmanız. Şimdi
Kolunuzdan mı yaralandınız?
kolumda, göğsümde, bacağımda bu sağ tarafım yok.
Sağ tarafı.
Sakatlamışım tabii, bir iş de yapamıyorum. Şimdi durumumuz da herkes biliyor işte. Ev kiralama gücümüz geldi. Feridun Öncel doktorumuz, hocamız şey oldu, vesile oldu. Aramıza girdik. Tabii iki tarafa da memnunuz işte. Allah razı olsun, bizi barıştırdık.
Buyurun hocam.
İnsan olan bu tabloyu görünce insanın boğazı düğümleniyor. Kim ki bu şeytana uyar, böyle olaylara sebebiyet verirse insanlığından şüphe edilir. Bu insanlar da bu haldeler. Ben bunların bu durumunu görünce insanlığımdan utandım ve boğazıma ağıtlar çöküyor şu an. Gayemiz bu tür olayların tekrar edilmemesi, olanların da barışla sonuçlanması. Ama bütün psikolojim bozuluyor. Bir Kimse bir ama beş kim
Yok.
Değil, değil mi?